Eymen hadi anneciğim. Hepsine basarak geç. Geç bakalım. Aferin. Dikkat et ama çok dikkatli ol, tamam mı? Yardım edeyim mi? Elimden tut istersen. Hadi bas bakalım. Aferin. Bunlara da bas. Şimdi mora basıyoruz. Evet, gittikçe daha yukarı çıkıyoruz. Şimdi biraz küçülüyor.
Şimdi bunu. Şimdi bunlar da.
Evet, hepsine basıp en son Uğur böceğin üstüne çıkıyoruz.
Hadi bunu.
Çık bakalım. Aferin. Şimdi.
Nereye?
Aferin anneciğim sana.
Lütfen.
Buradan da oraya. Çıktın mı? Başardın Eymen.
Ama çılgın.
Aferin sana anneciğim, başardın. <laughs> Eğlenceli mi? Eymen ne yapıyorsun annem? Bak gözlerini görüyor musun? Bak gözleri. Kocaman gözleri var.
Ama
Gözlerini niye kapatıyorsun? C E yap.
hemen yapsın anne.
Evet. Ağzına bak bak, burada da ağzı var bak. Burada kocaman bir ağzı var. Görüyor musun?
Aç ağzını. Anne bir şeker gerekiyor.
Hı hı, Elisa da burada. Hadi gel diğerlerine de binelim. Atla bakalım. Aferin sana. Şimdi kırmızı olana gidiyoruz. Evet çocuklar, görüyor musunuz? Burada bir sürü eğlenceli figürler var. Burada Uğur böceği.
Ben bunu nasıl bilemem?
Binemedin mi Uğur böceğine? Ha, burada da kedi var. Görüşürüz Uğur böceği. Buna bin, buna. Gel buna bin. Kediye bin. Ne kadar umutsuz bir kedi. Yardım edeyim mi sana? Elimi tut bakalım. Elimi tut. Çık üstüne.
Çıkamıyorum.
Çıkarsın hadi.
Anne. Anne.
Çık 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 çık.
Çıkabildim.
Hadi çık. Hadi dikkat et. Evet, Eymen'i çıkarttık.
Ay bu ne?
Kulakları. Kedinin kulakları.
Anne kulaklarını tuttum.
Kulaklarından tuttun. Eymen kedinin sırtına binmiş. Kedinin sırtına mı bindin? Kedi ağlar ama.
Kedi beni götürüyor.
Kedi seni nereye götürüyor? Nereye gitmek istiyorsun?
Bir yere gitmek istemiyorum.
Kedi Eymen'i götürüyor.
Evet, şimdi buraya gidiyoruz. Aferin. Yine bir parkur daha var önümüzde. Bu sefer Eymen kendisi başarıyor. Çıkamadın mı? Çok dikkatli ol, düşme, tamam mı Eymen? Şimdi aşağı atla. Aferin sana.
Götüm kaydı. Kaydam
Şimdi gidiyoruz. Çocuklar, biz oynamaya devam ediyoruz. Sizler de kanalımıza abone olmayı unutmayınız.